Merhaba sevgili öğrenciler, videoya geçmeden önce sizlere ufak bir hatırlatma yapmak isterim. Videoları sessiz ortamda dinlemenizi tavsiye ederim. Kağıt ve kaleminizi yanınızda bulundurmayı ihmal etmeyin. Keyifli dinlemeler dilerim.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah güzel bir hafta geçiriyorsunuz arkadaşlar. Ümit ediyorum. Ee, normalde arkadaşlar Perşembe paylaşacağım video e, birkaç gün gecikti arkadaşlar. Ee, bazı mücbir sebeplerden dolayı arkadaşlar e, gecikme yaşadık. Sizlerden özür diliyorum. on bir hafta D G S'yi bitiriyoruz arkadaşlar. İkinci haftadayız. Şimdi toplam arkadaşlar on bir hafta olarak planladık. İnşallah güzel güzel videolarımızı çekip bitireceğiz. Ee, unutmayın arkadaşlar, her perşembe günü mutlaka paylaşılacak arkadaşlar. O konuda bir sıkıntı yaşanmayacak inşallah. E, tabi arada ufak tefek e, sıkıntılar oluyor, olmuyor değil. E, bazı mücbir sebepler e, doğurabiliyor hayat. Ondan dolayı. Arkadaşlar bakacak olursak ilk olarak arkadaşlar sayısalla başlıyoruz pazartesi. E, neyle başlıyor arkadaşlar? Rasyonel sayılar. Rasyonel sayılarla arkadaşlar. E, onlar ardından arkadaşlar sözel bölümü arkadaşlar biz bitirdik. Sözel bölümde arkadaşlar sadece şu tamamını çizeceğim. Sadece soru çözümü arkadaşlar. Soru çözümü. Şimdi şöyle bir şey arkadaşlar. Eğer sayısalcıysanız günde arkadaşlar altmış soru çözmeniz sizin için yeterli olacaktır. Ama yok. Sözel kısmı hazırlanıyorsanız arkadaşlar, yani yaklaşık arkadaşlar bir iki yüz tane iki yüz elli tane soru çözmeniz sizin faydanıza olacaktır arkadaşlar. Bütün şeylerde arkadaşlar unutmayın soru çözümü yapmanız lazım. Yani bir sürü elimizden geldiği kadar kaynak çözmemiz lazım arkadaşlar. Bunları unutmayın. Nasıl? İlk olarak arkadaşlar şimdi siz sözelcisiniz. Sözelci bir arkadaş sabah ilk işi arkadaşlar paragraf sorusu çözmektir. İlk altmış tane arkadaşlar hiç ara vermeden altmış paragraf, iki tane de sözel mantık sorusu arkadaşlar. Veya şunu yapabilirsiniz. elli tane paragraf, iki sözel mantık tabi olan işte iç, kendi içinde dörte üç, dörte dört e, vesaire ayrılıyor arkadaşlar. elli beşe işte arkadaşlar diyelim ki üçe iki ayrılmıştır. beş tane oradan toplam altmış soru. O şekilde kendinizi ayarlayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar pazartesi rasyonel sayılar, sözel mantıkta soru çözümü, geometri olarak arkadaşlar ikizkenar üçgene geçtik. İkizkenar üçgen.
İkizkenar üçgene geçtik arkadaşlar. Buradan da arkadaşlar unutmuyoruz. Şimdi her gün arkadaşlar mutlaka geçmiş konuları eğer bir test olursa arkadaşlar çözmeniz içinde on on iki soru olur. Bunu arkadaşlar e, yapabilirsiniz. Özellikle iki bin e, şöyle söyleyeyim arkadaşlar iki bin on dokuz, iki bin on sekiz, on dokuz, yirmi şu üç yıllardan bir tanesinde arkadaşlar bilgi sarmalın sorusunu çözerseniz D G S C arkadaşlar. Yeni nesillerde arkadaşlar orada biraz daha böyle D G S yönelik soru tipleri vardı. iki bin yirmi miydi arkadaşlar? iki bin yirmi idi arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam o senenin soru bankasını e, bulabilme imkanınız pek yoktur ama olur da bir eski kitapçıları dolaştırırsanız bulursanız arkadaşlar gerçekten bilgi sarmalın matematiği arkadaşlar çok iyiydi. E, onu çözmenizi önerebilirim. Onun haricinde arkadaşlar bakalım. Pardon, şu öne çıktı. Şu an sizde gözükmüyordur büyük ihtimal ama şuradan kapatalım. Ekrana geri döndük arkadaşlar. Ee, inşallah şu an size engel olmamıştır. Salı günü arkadaşlar rasyonel sayılar bittikten sonra üslü sayıları çözmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Sayısalcı arkadaşlar sözleri elli çözüp matematiğe daha ağırlık verebilirler. Ee, sözelci arkadaşlar ise arkadaşlar matematiği biraz daha azaltıp sözele önem verebilirler. Eşit ağırlık için yapacağım şu, ikisi eşit olduğu için ikisini de gayet önemli sayarız. Hukukçular arkadaşlar kitap okumayı aksatmasın. Lütfen hukukçular artık derece yapmak zorunda kalıyorlar. Bu konuda da e, lütfen bana yazın arkadaşlar. Biz Adalet bölümü öğrenciyiz hocam. Bize ekstra ne önerebilirsiniz? Veya onlara özel bir ekstra video yapabilirim arkadaşlar. Çünkü onlar gerçekten artık derece yapmak zorundalar. yüz sorudan doksan doksan beş tane e, yapmaları onlar için devlet üniversitesine gitmede yardımcı oluyordu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, sayısallar geometride eşkenar üçgen arkadaşlar. Eşkenar üçgen. E, geometri sizi biraz zorlayabiliyor. E, hiç daha önce çalışmamışsanız soru tipleri alışmanız biraz zaman alabiliyor arkadaşlar. E, onun için arkadaşlar bir kaynaktan değil de bir iki kaynaktan. İlk kaynak biraz daha böyle basit olması sizin çerçeveyi görme açısından daha da kolaylaştıracaktır. E, çarşamba arkadaşlar üçlü sayıdan sonra köklü sayılar geliyor. Bazı hocalarımız bu ikisini bir alıyor. Ben ikisini ayrı ayrı almayı tercih ediyorum. Tamam, birbirinin paralelidir kabul ediyorum. Ama orada öğreneceğimiz e, formüllerle burada öğreneceğimiz bazı formüller farklıdır. İç içe kökler gibi vesaire. Ondan dolayı e, şimdi şeye baktığımızda arkadaşlar geometriye bu ikisinin artık tekrarı olması lazım. Yani ikiz kenar üçgen ile arkadaşlar eşkenar Üçgenin arkadaşlar soru çözümü olması lazım. Genel tekrarı. Genel tekrar olunca arkadaşlar şu ikisinin daha da bir avantaj size sağlayacaktır. E, açık renkte mavi yapsak olmaz. Bunu yapsak olur. Bu iki günün tekrarı biçiminde arkadaşlar olursa neden olmasın diyoruz. Şimdi buraya kadar geldik. Güzel. Perşembe, cuma, cumartesi. Şöyle bir şey başlatıyoruz arkadaşlar bu üç hafta için. Şimdiye kadar işlediğimiz konularla ilgili ek bir soru bankası çözülecek. Ek soru bankası çöz. Şu ana kadar işlediğimiz arkadaşlar konularla ilgili ek soru bankası çözmeniz lazım. Bu aslında sizin için bir tekrar olmuş oluyor arkadaşlar. Ee, şöyle arkadaşlar, bu soru bankası bitireceğiz. Bunu unutmayın. Şimdiye kadar sadece çözün. Daha ilerletmeyin arkadaşlar. Bazı e, öğrenci belki ilerlidir. E, köklü sayılardan sonra e, diğerini de çözmeye başlar arkadaşlar. Hayır. E, asla asla çözmeyin arkadaşlar. E, biraz böyle sakin odağımızı koruyalım. Dediklerimizi yaparsak inşallah on bir haftada D G S'yi bitireceğiz ve derece yaptıracağız. Şimdi arkadaşlar önemli bir konu var. Üçgende alan. Üçgende alan. Şimdi arkadaşlar üçgende alan artı soru çözüyoruz. Bu iki günde üçgende alan sorusuna ayırıyorum arkadaşlar. Çünkü net olarak D G S'de çıkan sorudur. Üçgende alan. Onun için bu kısmı ayırmak daha avantajlı geliyor. İkinci haftada bitirdik arkadaşlar. Dikkat edin, bol soru çözdürerek aslında ilerliyorum. Yoksa bunu atıyorum beş haftada bitirebilirsiniz. Sıkıntı değil. Ama derece yapmak isteyen bir öğrenci bu şekilde çalışması lazım. Bunları unutmayın arkadaşlar. Çünkü haftaya arkadaşlar işte basit eşit mutlak değer çarpan ayırma oran orantı soru denklem çözmek. Bitti mi? Bitti. Arkadaşlar ondan sonra ne geliyor? Problemler geliyor. Yani dördüncü, beşinci hafta, altıncı hafta arkadaşlar problemler geliyor. E, problemler bitiyor arkadaşlar. Problemlerden sonra e, ne çözeceksiniz? Yani yavaş yavaş ilerlememiz lazım. Çok şükür. Ee, sizler de görün arkadaşlar. Çok yaşa diyen varsa aranızda. Bilemiyorum, bazı gıcıkta kapmış olabilir. Sizler de görün arkadaşlar. Şimdi bazı notlarımız var. Bu notlara bakalım. Şuraya biraz yukarıya çıkmış aslında da. Şöyle aşağı indirsek bir tane de yıldız koysak. Matematikte en az beş kaynak çözülecek. Tamam arkadaşlar. beş kaynak. Her gün yirmi beş elli arası paragraf çözülecek ki ben bunu elli olarak artık yavaş yavaş e, sınırlandırabilirim. Artık elli ile arkadaşlar Şöyle yapalım. yetmiş beş diyelim artık. Artık bunu bulmamız lazım. Sözel, kıs sözel kısımlar için yüzde yüz elli diyoruz arkadaşlar. Artık bunu da değiştirelim. iki yüz elli ile ya iki hafta ile arkadaşlar e, son haftanın bir farkı olsun değil mi? Bunu da yaklaşık üç yüz elli civarında, üç yüz üç yüz elli civarında e, olur. Günlük, haftalık ve ara tekrarları unutmayalım arkadaşlar. Ara tekrar zaten dikkat ek soru bankası dediğimiz biz burada yapıyoruz. Her gün bir adet sözel mantık sorusu çözün diyoruz arkadaşlar. Sözelciler için arkadaşlar, sözelciler için üç adet arkadaşlar soru çözmesi lazım. üç adet. Bunları unutmayalım arkadaşlar. Şimdi sözelciler için üç dedik. Türkçe sözel için arkadaşlar soru sayısı önemli. Yalnız yanlış yaptığım soruları nasıl çözüldüğüne bakmak daha da önemli arkadaşlar. Gerçekten daha da önemli. Biz yarın öbür gün D G S sınavına girdiğimizde evet online dershanemde böyle böyle söylendi, bu hoca böyle söyledi, gerçekten haklıymış diyebilmeniz için arkadaşlar lütfen dediklerimi bir dikkatlice dinleyin ve kendi zihninizden geçin arkadaşlar. Bu hoca bize ne dedi? Bize ne kattı? Bize neler önerdi? Bunları yapın arkadaşlar. Derece yapmanız yüzde doksan garantileniyor. Unutmayın. Siz ne kadar soru çözerseniz, hatalarınızdan ne kadar ders alırsanız o kadar başarıya ulaşacaksınız. Asfaltlı yol sizin başarınız için gerekli arkadaşlar. Şu an çakıl yolundasınız arkadaşlar. Asfaltlı yola çıkmak için çabalamanız lazım. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bu da burada benim reklamım olsun. Hoşça kalın diyorum. Görüşmek dileğiyle. Bol başarılar, bol soru çözümleri arkadaşlar. Hoşça kalın.